Evet arkadaşlar merhaba. İlk YouTube videom. Ee, kimse izlemeyebilir. Şahsen ben bile izlemeyi düşünmüyorum. Çok çirkin olacağını düşünüyorum çünkü. Ee, görüyorsunuz oldukça özensizim. Yataktan yeni kalktım çünkü. Ama tabii ki de glossumuzu sürdük. Parıl parıl parlıyoruz. Evet, konsept yapacağım sizinle. <laughs> Çok gülesim geliyor. Aa, normal benden uzaklaştım. Sesim çıkmıyor çünkü biraz hastayım. Şimdi ne yapacağız? Egzotik meyve tadımı yapacağız arkadaşlar. Passionfruit. Yani çarkıfelek meyvesi. İki tane istedim. On tane yollamışlar. İnşallah bozuk çıkmaz. Yani bozuk çıkarsa üzülürüm. Şimdi tadım yapacağız. Keseceğiz filan. Kesemeyebilirim bu arada. Dur, nasıl kessem? Kestim. Oha! Çok iyi. Tadına portakal gibi diyorlar. Şimdi tadacağız. İnşallah bozuk değildir. Sulu da çıktı bayağı. Para verdim, biraz yiyeyim. Ve wow, harika bilmem ne. Böyle bir şey yok. Ama para verdim. Almayın. Ay. Uy. Çok kötü. Almayın. Önermiyorum. Evet arkadaşlar. İlk videomuz burada sonlandı. Bakın sizin için çukur taktım. Öyle. Beğenmedim. Bir tabak da var. Çok çirkin. Ee, bir dahaki tadım videomuzda hangi meyve olacak tahmin edin. Bu sefer güzel bir meyve olacak. Meyvelerin kralı olarak bilinen mango olacak. Yenebilir mango söyledim. O yüzden yenebileceğini düşünüyorum. Ve mangonun dondurmasını, tatlısını, içeceğini çok severim. Bir sonrakinde daha düzden gideriz. Ananas falan yerim yani. Böyle küçük video serileri yapmayı düşünüyorum. Bayağı büyük bir prodüksiyon da ayarladım arkadaşlar. Selfie ışığı aldım on bir liraya. Öyle yani. Büyük bir prodüksiyonumuz var, yapımımız var. Böyle. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hadi ben kapatıyorum videoyu. Bay bay.